Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta hayatta kalma oynayacağız. Boş bir yerde, bomboş bir yerde sizlerle birlikte hayatta kalacağız arkadaşlar. Hem de Minecraft'ta. Hem de Minecraft. Evet, hazırsanız o zaman videoya başlayalım. Evet, o zaman başladık arkadaşlar. Şu an çok engel. Evet, gördüğünüz gibi bomboş bir yer. Ve hiç yaşamımız yok. Bu ne lan? Aa. Su işimize yaramaz. Belki sonra yarar. Reklam mı izleyeceğim ama? Hı, reklam gitti. Evet, koşuyoruz. Koş. Koş Steve'im, koş. Koş hadi, koş koş. Ama dur Steve'im, dur. O ne lan? Orada altın mı gördüm ben? Suya ihtiyacımız var ama. Buradan nasıl atlayacağım? Lan blok gelmedi. Ve aşağıda da beni bekleyen bir zombi var. Ama ondan yüzde çekeceğim. Gel lan buraya. Osuruk posuruk. Neyse, o orada kalsın. Oha lan, altın. Kaç kaç kaç. Lan iki tane oldu. Onları yakarak öldüreceğim. Onun avradını. Neyse, ben buraya atlayacağım. Allah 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 Allah. Yine öldüm. Allah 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 Allah. Bu sefer ölmedim. Bakalım burada kimler varmış. Tamam, hiç kimse yok, çıkabilirim artık.
Resmen suda yürüyebiliyorum. Ama son anda çıktım. Öleceğim. Ya Allah'ım, sen bana yardım et, sabır ver ya Rabbi. İmam gücüne herkes inanır. Allah'ım, sen bana sabır ver ya Rabbi. Lan orada kim var öyle? Orada birisi var. Selam zombi. Ama doğuyabiliyorum. Şu anda hiç yerinde keyfinde değilim. Yani herkese sopamla sopalayabilirim.
Oh yeah! Lords Mobile, play now.
Ah. Ananı. Lan kaldım burada kaldım. Allah. Nasıl öldüm ben, mal mıyım ya? Biraz gitsek. İşte eşya bulamadım ben, nasıl ev yapacağım? Nasıl korunacağım? Bu pislik yaratıklardan. Aha, orada bir şey görüyorum. Orası çimenlik mi? Galiba sevap görmeye başladım. Eyvah, zombi var. Ananı sikeyim, orada da var. Tövbe tövbe, ne diyorum ben. Dıt. Kaç kaç kaç. Anam. Creeper var, yine kaç. Kaç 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 kaç. Benim bir şekilde hayatta kalmam lazım. Ya of. Hayır, hayır. Ha, örümcekler suyu sevmez değil mi? Ben de suyu sevmem artık. Çünkü çok acıktım. Nasıl? Burada bir ağaçlar var. Koş ağaç doğru ilerle. Hadi hadi. Yes be, sonunda ağaç bulabildik. Bulabildim. Oh. Ne karnımı doyurabileceğim yer vardır inşallah. Hayır. Yapamadım arkadaşlar. Hayır, gelme üstüme üstüme. Geber. Allah.
Oh, yine öldüm arkadaşlar. Of, olmadı. Yapamıyorum, ben hayatta kalamıyorum. Bir dakika. Buraya bir tabela geldi. Bu da ne? İzleyiciler like atıp abone olursa sürpriz yere, burada da yanında da bir şey yazıyor. Işınlanacaksın. Abi arkadaşlar, abone olup like atın. Lütfen arkadaşlar, abone olup, yanlış kamera. Lütfen abone olup like atın. Haydi arkadaşlar. Size inanıyorum. Abone olup like atın. Hadi. Işınlanmalıyız. Hadi, abone olmadığınızı görüyorum. Yeah. Oha. Arkadaşlar, teşekkür ederim. Işınlandık. Başka bir Minecraft'a ışınlanmışık. Bilseydim bunu yapmazdım ama. Niye bizi buraya attınız ki? Abone olun arkadaşlar. Hala abone olmaya devam edenleri görmüyorum. O yüzden görmem için abone olun. Adamsın. Abone olmayan kerizdir. Tam bir maldır. Abone olan adamın dibidir. Oo! Evet, şimdi de arkadaşlar burada hayatta kalmaya çalışacağız. Ancak yaratıcı olmayacağız çünkü. Burada videomu yapacağım arkadaşlar. Yeni bir videom. Part 2'sinde buralarını gezeceğiz. Böyle dolaşacağız arkadaşlar ve köy bulmaya çalışacağız. Evet. Ama yaratıcı moddan değil tabii ki de. Evet arkadaşlar, burada videom bitmiştir. Abone ve like atmayı unutmayın. Eğer videomu sevdiyseniz abone olmalısınız. Yoksa tam bir malsınızdır. Abone olursanız adamın dibisinizdir arkadaşlar. Hadi bakalım, abone olanlar adamın dibi arkadaşlar. Evet. Haydi. O zaman part 2'sine başlayalım.